Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bütün hayrına olsun inşallah diyorum. Bugünkü açılımımız Terazi Burcu. on Temmuz on yedi Temmuz Terazi burçları ile alakalı bir tarot açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Üzerinize düşeni alın. Düşmeyene dediğim gibi evreni iade edelim arkadaşlar. Kısa bir duyurum olacak. Kanalımda yeniyim. YouTube kanalımda da yeniyim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyor olacağım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Terazileri seviyorum. Enerjileri çok güzel. Cıvıl cıvıllar. Yani enerji dolular. Çevremde çok terazi burcu hanımefendi, beyefendi var yani saygı çerçevesinde de seviyorum yani teraziler candır. Evet, terazi burcu bu haftanın öngörüsü nedir? Bakalım bir neyle ilgili güzel dengeler, neyle ilgili haberler bekliyor olacaksınız. Bakalım. Öngörü olarak açılımımızı yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi de e, denge prensi ile açılımımızı yaptık arkadaşlar. E, bugünden sonraki açılımı artık rastgele hangi şekilde rast geliyorsanız o günden itibaren geçerlidir arkadaşlar bakımlarımız. Ben on Temmuz on yedi Temmuz arası çektiğim için siz ne zaman rast gelirsiniz izlerseniz o günden itibaren alın arkadaşlar. Denge ası bir haber beklentiniz varsa bununla alakalı güzel bir gelişme. Sınav sonucu dediğim gibi kutlama yaşamış olabilirsiniz. Bir beklentinizde iş konusunda bir haber bekliyorsanız bununla alakalı bir başarı. Bir konuyla alakalı artık bu saatten sonra diyor ki bu haber neyle ilgiliyse diyor hayatınıza adım attığınız neyle ilgili özellikle işle özellikle bir sınav sonucu bir evrak sonucu bir beklentiniz varsa diyor attığınız adımda diyor başarı var diyor. Ama diyor bundan sonraki süreçte diyor kurallarınız olacak diyor bazı şeylerle alakalı e, net olmanız lazım diyor. Bu süreçten sonra diyor aldığınız kararlarda diyor e, dediğim gibi keskin olma durumunuz çok çok yüksek. Ama bazı durumlarla alakalı da içinize kapanmışlık, bazı arkadaşlarımızla ya dediğim gibi sınav sonuçları ya beklentileri karşılığını ya da okul durumlarla alakalı bir içe kapanışlık, bir evrakla alakalı bir durumları varsa diyor. Bununla alakalı da üçlü vadelerde bir arınma, üçlü vadelerden sonra güzelleşme olacak arkadaşlar. Yani üç ay içinde minimum dediğim gibi böyle bir durumunuz varsa eğer ki yeni, yeni tekrarlama durumunuz söz konusu olabilir. Bir sınavla bir durumla alakalı sıkıntınız varsa bununla alakalı başarı. Dengede kalmaya çalışacağınız bir ay.
Bir süreç arkadaşlar. Geçmişi iade edin. Terazilerin çoğu zaten inişli çıkışlı oldukları için, çok iyi kalpleri oldukları için bazı konularla alakalı, güvendikleri kişilerle alakalı gerçek yüzünü görmeler. İşte bir başarıdan sonra e, kıskanılma, bir başarıdan sonra dediğim gibi insanların daha çok çevresindeki kişiliklerin daha çok yüzünü görme, daha çok işte e, akla karayı ayırt etme sürecine girmiş olabilirler. Diyor ki hedefinde, hayallerinde kararlı ol Terazi burcu. Sen başarılı, başarıya bir adım kadar, bir adım daha yakınsın diyor. Beşli vadelerden beri hayallerinde ve beklentilerinde ikilemde ya da iki konu arasında sıkışmışlık düşündüğün bir durum varsa diyor, dediğim gibi devlet kurumuyla alakalı, okulla alakalı bir gerginlik varsa bununla alakalı dediğim gibi güzel haber alacaksın. Sınav olan arkadaşlarımız özellikle geçer miyim, geçemez miyim dediğiniz durumlarda diyor, dediğim gibi kupalarla bir kutlama, kupalarla alakalı bir haber, duygularla alakalı güzel gelişmeler alma durumu söz konusu olacak arkadaşlar. Ama diyor ki burada çalışan arkadaşlarım özellikle orta yaş grubundaki bayan ya da erkek fark etmiyor. Para konularında güzel gelişmeler olacak. Önümüzdeki yedi vadelerden beri bir sıkıntı yaşıyorsanız ya da altılı vadelerden beri diyor çok gerilmişsiniz. Bununla alakalı da diyor önümüzdeki süreçte diyor toparlanma, iki vakitten sonra zaten birçok yükün omuzlarınızdan kalktığını göreceksiniz ve para konularında güçleneceksiniz. Kariyer konularında büyüyeceksiniz ama neyle ilgiliyse net olun diyor. Yani ipin ucunu kaçırmayın diyor arkadaşlar. Oldu bitti köşeye koyayım demeyin yani. Hedeflerinize odaklanın diyor. Kariyerinize kariyer katın diyor. Para konularında da özellikle bir beklentiniz var. Benim param var işte ben yan gel yat olmasın diyor. Paranızın da kıymetini bilin diyor. Para girişlerinde de bir büyüme var. Ama bununla alakalı size sunulan bereketle, bereketli bir aya girmişsiniz. Zaten birçok terazi burcu bazı sıkıntıları hemen hemen arınmış. Birçok da dediğim gibi ilişkileriyle iniş çıkışlar yaşıyor olabilir. Kalp kırıklığı yaşatmış ola, olma durumları çok çok yaşamış, çok yani kalp kırıklığı yaşamış olma durumu çok çok yüksek. <laughs> Biraz konuşamadım pardon. Bununla alakalı diyor bu döngüyü kapatın diyor. Size iyi gelmeyen, sizi kıran zaten kırılmıştır terazi. Yani sen kendini yıpratma diyor. Sana kim ilişkin olsun, arkadaşlığın olsun, aile çevren ya da birinci derecedeki akrabaların olsun. Sen zaten birçok şeyi görmüşsün.
Artık buna göre onların onların o duruşundan ziyade sen daha çok güçleneceksin. Onlar sana bu şekilde yaklaştıkça sen hayallerine bir adım daha ilerleyeceksin diyor. Ama bu konuyla alakalı kararlı olman gerekiyor. Yani ya uykusuz gecelerin, uykusuz işte bu bana bunu yaptı bir takıntı enerjin varsa diyor, akışta kaldı, ilahiye güven diyor. Seni kim üzerse diyor, o diyor ilahiden güzel bir cevap, güzel bir sonuç, güzel bir şekilde dediğim gibi Rabbimin şeyine gelecektir diyor. Sen otur izle diyor. Rabbim senin ahını, senin dediğim gibi düşüncenine neyse diyor, sen temiz kalbini bozma diyor. Akışta kal, zaten onu sen göreceksin diyor. Sen büyüdükçe onlar küçülecek. Maddi manevi ilişkisi olanlar özellikle ilişkilerinde iniş çıkış yaşanma durumu çok çok yüksek. Bir dediğim gibi siz de zaten sabitsiniz. İlişki konularında ya vardır ya yoktur, ortası da yoktur. Netliği seversiniz, adaleti, adalet dağıtmayı seversiniz. Bununla alakalı diyor, ilişkinize sorun yaşıyorsanız, iki konu iki şey arasında sıkışmışlık enerjisi varsa diyor, bir akıştan sonra mesela bir küslük, bir kalp kırıklığı yaşamışsanız diyor, kısa vadelerden bir adım, kısa vadelerden güzel dönüşler sağlanma durumu çok çok yüksek. Ama benim burayla uyumlanmam genelde kariyer, okul, özellikle ilişkilerinde de biraz çevresel ilişkilerle alakalı, özel ilişkilerle alakalı bir gerginlik, bir üzüntü, bir hayal kırıklığı yaşanmış olabilir. Bu artık sizin dediğim gibi dinlediğiniz konu ne üzerineyse o, o, onu, onu şekilde alın arkadaşlar. Eğer ki ilişkisi olmayan arkadaşlar toprak grubundan, özellikle boğa, başak, oğlak gibi, belki hayatlarındaki insanlar boğa, başak, oğlaksa bu insandan bir adım alabilirler. Eğer ki böyle bir durumunuz yoksa diyor, boğa, başak, oğlak, özellikle yükselen boğa, başak, oğlak, ateş grupları çok fazla verdi. Bunlarla alakalı hava grubundan verdi. İşte dediğim gibi İkizler Burcu'yla alakalı bir dönüş bekliyorsanız diyor, yükselen de olabilir, burcu da olabilir. Bu burçlardan bir dönüş bekliyorsanız önümüzdeki üçlü vadelerde bu adım gelecek arkadaşlar. Siz diyor akışta kalın diyor. Zaten diyor karşıdaki insan hatasını anlayıp gelecek arkadaşlar diyor. Siz hedeflerinize, kariyeriniz, kariyerinizde özellikle dileklerinize sabit bir şekilde ilerleyin diyor arkadaşlar. Devlet kurumuyla alakalı da bir haber bekliyorsanız terfi, atama, dediğim gibi güzel bir evrak sonucu bekliyorsunuz. Okulla alakalı güzel bir kutlama yaşama durumunuz çok çok yüksek arkadaşlar. İlişkisi olan, özellikle evli olan arkadaşlarımıza Birli vadelerden sonra bir sorun yaş, birli vadelerden beri bir sorun yaşıyorlarsa, öyle bir ile altı, altı ay arası bir sıkıntısı varsa diyor ilişkin, ilişkisinde karşı tarafın hatasını anlamasıyla bu ilişki sorunun çözülme durumu çok çok yüksek arkadaşlar. Bütün hayrına olsun. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Seviyorum sizleri teraziler. Allah'a emanet olun.